Al işte, bulmuş bir Rus karı getirmiş eve.
Karı da karı ama vallahi ağam.
Maho!
Ay ay dilimi eşek arısı soksun. Ben de bayan diyeceğim ha, karı dedim, kusura bakmayın.
Hayvansan ne diyeyim? Hayvan oğlu hayvansan.
Arabalara bak, vallahi çok güzel.
Bu acayipmiş Maho.
O tabii oğlum, bu var ya, bu sıfırdan 100'e 4 saniyede çıkıyor. Fın diye böyle, acayip be.
Siye de yakışır ha Maho.
Maho, çekeceksin bu aleti altıya. Yanıya da buz gibi bir kız.
Basıp gideceksin Urfa'ya. Allah! Ne biçim hava olur ha.
Esnaf mı değilsiz? Vallahi Akif'in değil mi? Öyle alacaksan, sarışının yanına koyacaksan, Urfa çarşıya böyle gireceksin. Herkes bakacak. Kim la bu? Artık Yahya Maho yok. Maho ha diyecekler. Ulan deyince bile bir içim tuhaf oldu ha. Maho aha.
Maho mı?
He Maho Allah. Ağam.
Oğlum açıkta mı kaldı senin lan?
Ağam.
İşe güce koşturacağına devirmiş hayal kuruyorsun.
Ağam yani umut fakirin ekmeğidir. Hayal de mi kurmayak?
Daha eve git, arabayı yıka. Sonra da şehre git. Ağabacının siparişleri var, onları al. Orada hayal mi kuruyorsan ne yiysen ye. Hadi.
Başsam.
Maho.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Mahir Tiryaki burada mıdır?
Mahir Tiryaki?
Hiç duymadım.
Mehmet Ağa'nın konağı değil mi arkadaşım burası?
He.
O zaman Mahir Tiryaki bu konakta kahyaymış.
Maho'yu değil oğlum.
Ha, bizim Maho.
Kod adı Maho mudur?
Düz adı Maho'dur. Bildik bileli Maho deriz biz ona.
Çağırın gelsin o zaman.
Çağıramayız.
Niye?
İstanbul'dadır Maho.
Ne diyeceksiniz Maho'yu?
Arkadaşım Mahir Tiryaki ile bizim bir işimiz var. Siz şu İstanbul'daki adresi verin bakalım bize.
Tabii. Ver.
Ne yapacaksınız Mahir Tiryaki'yi? Neye soruyorsunuz?
İşimiz var.
Ne işiymiş ki bu?
Burada mı değil mi?
Siz hele bir deyin ne işiniz olduğunu, burada mı değil mi düşünürük.
Kardeş uzatma. Mahir buradaysa çağır gelsin. İşimiz var dedik ya.
Yok Mahir size. Önce ne işiniz olduğunu söyleyin.
İyi. Sonra yine geliriz.
Kardeş bak bir hele. Öyle sorup sorup gitmek var mıdır? Deyin bakın bir derdiniz nedir Maho'yla?
Mafyaya benziyor la bunlar.
Niye de öyle geliyor? Ne işi olur ki Maho'nun mafyayla?
Ne zaman geleceğimi ayrıca haber vereceğim. He, hadi. Hadi tamam.
Hayırdır inşallah ha?
Bize bir Urfa yolu göründü gene Esma. Malum hasat zamanı. Hesap kitap yapmaya çalışıyorlar.
De haydi git. Başlarında durmak lazım.
Demediler mi oğlum kim olduklarını?
Demediler Maho.
Peki ne istiyorlarmış ondan mı demediler?
He Maho, onu da demediler. Ama gene geleceklermiş galiba. Kendin sorarsan artık.
Ama sakat adamlar da Maho.
Ne demek la sakat?
Ne bileyim, mafya falan olabilirler yani.
Çüş artık. Benim mafyayla ne işim olur la? Tövbe estağfurullah.
Senin sağı solu belli olmaz Maho.
Mafya Maho'nun peşine düşmüş. Gördükleri yerde vuracaklarmış.
Deme kız, nereden duydu?
Abdüllay'la konuştu fısır fısır. Geçerken duydum.
Vah vah vah! Gencecik de adam idi. Vah başımıza gelen görüyor musun sen?
Mafya öyle mi?
He vallah, kumar borcu varmış. Adamlar ta Urfa'dan beri peşindeymiş Maho'nun. Gördükleri yerde tak tak vuracak demişler.
Vay babam vay. Kumar var da asıl kendine dost tutmuştur bu Maho. Dostu da mafyanın yavuklusuymuş. Ya sen bir kulak versen bir ye. Maho'nun topu topu 3 aylık ömrü kalmıştır biliyor musun?
Maho!
Buyur ağam, yeter.
Ula her Allah'ın günü karakollara taşırıyor sayede. Şimdi mafya mı getirdi kapımıza?
Ne mafyası ağam?
Yalan söyleme bir.
Vallahi iftiradır ağam.
Vallahi vururum. Mafyadan önce ben vururum seni. Hayvan oğlu hayvan.
Açlıktan geberesin inşallah. O lilili diyen dilini böyle yutasın da soğansız, isotsuz, ekmeksiz. Sesi büzüşesice. Nasıl söyledim la ben bunu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.